Merhaba herkese. Bugün gökyüzünde Venüs ve Mars arasında zorlu bir görünüm var. Zorlu ama bunların ikisi yani daha en azından Venüs baktığımız vakit nispeten daha yumuşak bir gezegen. Yani bunların zorlu etkisi hani bizi o kadar kasıp kavurmayacaktır. Venüs İkizler Burcu'nda geri harekette. Mars da Balık burcunda. Bunlar değişkenler arası bir görünüm oluşacak. Şimdi öncelikle e, hem Mars'ın Balık'ta hem de Venüs'ün İkizler'de olması, yani değişken burçlarda olması, bu bizim koşul ve şartlarımızın bir kere çok hızlı değişeceğini gösteriyor. Yani yapılan planlar çok çabuk değişebilir, yapmak istediklerimiz çok çabuk değişebilir, hedeflerimiz çok çabuk değişebilir. Değişken burçlardaki görünümler genelde böyle bir e, etki ortaya çıkartır. Şimdi Venüs ve Mars dedik. Venüs mitolojide Afrodit, Mars da aslında yine e, mitolojik karşılığı Ares. Afrodit ve Ares arasında aslında sürekli böyle bir muç muç olayı var. Sürekli bir fik fik olayı var. E, fakat işte Venüs evli fakat onu Mars'la yani Ares'le aldatıyor aslında. Yani gökyüzünün iki aşığı baktığımız vakit iki yasak aşığı biraz böyle birbirleriyle bir etkileşim içerisinde olacaklar. Ve tabii ki gündemimiz önümüzdeki birkaç gün aşk, meşk ve ilişkiler üzerine kurulu olacak elbette. Flört etmek isteyeceğiz, birbirlerine yakınlaşmak isteyeceğiz, libidomuz artacak, kendimizi daha böyle iyi hissetmek isteyeceğiz, seksi hissetmek isteyeceğiz, sevişmek isteyeceğiz. Hani bir biraz daha bu, bu ve buna benzeş temalar e, daha fazla gündemde olacak e, hayatımızda açıkçası. E, özellikle <clears throat> bu ikili arasındaki biçimli görünüm sert ya. Diyelim ki gittiniz birini beğendiniz, çok beğendiniz. Ama dedi ki aa, sana mı kaldım dedi. E, ve red yediniz. İşte bu ikili arasındaki sert etkileşim red yiyen tarafın öfkelenmesine ve sinirlenmesine yol açabilir mesela. Ya da sevgi denen şey, özellikle uzun süreli ilişkilerde belki bunu daha fazla deneyimlenebilir. Sevgi daha fazla cinsellik veya seksle ifade edilebilir bu birkaç gün içerisinde. Ee, şimdi burada ortaya çıkma ihtimali olan bir öfke var. Yani ya cinsel yetersizlikten dolayı çıkabilir öfke ortaya ya da dediğim gibi hani böyle birinizi be birini beğendiniz, ona size yüz vermedi. Siz de hoş dediniz ona. Buradan bir öfke çıkabilir ortaya. Ee, bu öfkeyi birazcık böyle dikkatli ve iyi yönetmek gerekiyor. Daha böyle zaten hormonlar yönetiyor bizi de, daha da hormonlar yönetecek. Daha şehvetle, daha tutkuyla, e, biraz daha hani e, hareket edeceğimiz zamanlar içerisindeyiz. E, bunun yanı sıra Bu ikiliyle belki dünya üzerinde, belki cinsellikle ilgili e, bir takım böyle skandallar da elbette ki ortaya çıkarabilir. Çok olasıdır bu tarz etkilerin de ortaya çıkması. E, bu birkaç gün mesela e, işte meditasyon yapacağım, yapın diyeceğim ama hani e, çok da hani bu, bu etkileşimde meditasyon yapılmaz aslında. E, varsa partneriniz böyle daha güzel vakitler geçirin. Sevgi ve cinselliği böyle çok böyle e, uyumlu ve e, iyi bir harmonide buluşturmaya bakın. E, yaratıcıdır bu iki, iki açı aslında. E, yaratıcılıkla ilgili işler yapıyor iseniz e, bu aralar belli ki hani çok daha güzel ürünler, çok daha güzel e, temalar ortaya çıkartabilirsiniz mesela. Rekabet duygusu da olacaktır hani bir taraftan. E, bir şeyi almak için birileriyle rekabet edebilirsiniz. İşte en güzel gömleği, en güzel sevgiliyi, en güzel kişiyi, en güzel arabayı bilmem ne. Bir şekilde böyle içinizde garip bir rekabet dürtüsü de olabilir. Bu arada Venüs retro, yani geri harekette. E, ikizlerde. İnşallah ay sonunda bitecek o da. E, bu bize aslında birazcık daha bu dönem eski partnerler, eski sevgililer, eski böyle fikfiklerin böyle yeniden gündeme gelebileceğini, arayabileceğini, iletişim kurabileceğini de e, açıkçası işaret ediyor. Ve özellikle Venüs'ün geri harekette oluyor oluşu biraz mevcut ilişkilerinizde eskiden yaşanan bir takım sorunları ve temaları, bunun içerisinde kıskançlık da girebilir, yeniden gündeme gelebileceğini gösteriyor. Çünkü Venüs Mars arasındaki sert etkileşim birazcık da kıskançlıkla da çok ilişkilidir. Ee, sadakatin bozulmasıyla biraz ilişkilidir. Ee, biraz bu dönem böyle ilişkilerde sadakat ve sabır sınavı testine ister istemez girebilir ilişkiler. Benden şimdilik bu kadar. En edepli ve adaplı halimle şu etkileşimi anlatmaya çalıştım sizlere. İnşallah derdimi anlatabilmişimdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok öpüyorum sizlere. Hoşça kalın.